Evet, Abu Dhabi'deki havalimanının bekleme salonundan bir tavan örneği. Daha önce hiç görmediğim bir tavan şekli var burada. Vallahi salona çok güzel giderdi böyle bir tavan şekli ama <laughs> herhalde böyle bir şey yapmak imkansız olur. Burada şu anda bütün cihaz ne varsa hepsini şarj ettiriyoruz. Kabloları görüyorsunuz. <clears throat> Uçağımızın kalkmasına bir saat var, Hong Kong uçağı.